Kahve. Efendim. Neyse hadi kuaföre gidelim. Hı, tamam. Ben yapacağım. Saç bu olsun. Ya kahve ne yapıyorsun ya? Ya ben sana saç mı seç dedim. Yüz seçecek. Aa yüzüm bu olsun. Hayır bu olsun. Hayır bu. Ya bu. Ne yapıyorsun ya? Dur. Ver. Heh. Dur bir dakika. Ben seçeceğim. Hayır ben seçeceğim. Hayır ben seçeceğim. Heh. Ay ben de bunu tam arıyordum. Alayım. Hı. Dur daha almadım. Ay arkadaşlar ben bunu arıyordum. Neyse. Ay, bunu alalım. Ve aldım. Evet. Ya ben seçecektim. Neyse şimdi saçımı seçeceksin. Ay sen bunu hep gerçek hayattaki saçın diyorsun. Yo. Bence bunu boyayalım. Ya hayır boyama. Hayır <laughs> olmaz. Ya. Yok bu olsun. Ya. Bu. Ne yapıyorsun? Hayır yapma. <laughs> Altın sarısı oldu mu? Ya elmas. Bu mu olsun, bu mu olsun? Bu mu olsun? Ya altın mı bitecek ya? Ucuz bir şey al. Yok bu olsun. Aa evet bu da güzel. Güzel mi diyorsun? Anladım. Tamam farkındayım. Ve aldım. <laughs> Güzel oldu bence. Neyse. Hadi üstü seç.
Aa, bence bu olsun. Ya fakir mi olayım? Evet fakirim. Ya. Aa, biliyor musun? Aa, biliyor musun? Bu gitmişti ya. Artık vermiyorlar bunu yani böyle. Yeni gelen arkadaşlara. Aa, evet biliyorum. Aa, artık bunun suyunu vermiyorlar. <laughs> Evet biliyorum ya. 10 eşi bu. Aa, buldum bu. Ya, ya hayır. Onun eşi bu. Özgür TV. Aa, evet bak 3. yıl dönümü. Oy. Ne güzel. Aa, Uğur Böceği, Uğur Böceği olalım. O, o pekler tam bu olsun. Ay, şimdi artık bu. Ya o kadar kötü olmadı. Neyse. Şapka seç. Bence bu olsun. Neyse. Evet. Şimdi ayakkabı seç. Hmm, hmm. <laughs> Tamam. Şimdi gözlük seç. Yok gözlük seçme ya. Ben istemiyorum. Ya ben seçeceğim. Ben seçiyorum ya. Allah Allah. Ben seçiyorum. İstemiyorum. Bu. Aa, yakıştı Vesile'nin gözlüğü. Maske acaba hangisi? Ya hayır, maske olmaz. <gasps> Aa, yakıştı. Çanta. Kanat bu olsun bu. Ve dur bir dakika ya, ben iki şey almadım ki. O ne? O ne? Ben onu giymedim ki. O ne ya? O ne? Ya o giysi işte zaten aldın sen. Şu maskeyi aldım. Aa. Ve o. Ya hayır. Ama çok güzel durdu. Ay, gerçekten çok güzel yine. Ve o. Tamam al ya. Ve oldum. Şuraya koyayım. Çok güzel oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, çok güzel oldu bence ya. <laughs> Yani o kadar kötü olmamış bence. Evet işte ben böyle evden bile daha güzel yaparım seni. Lady duymasın.
Arkadaşlar sence bu mu diyor ama bu mu yoksa Young Lady'nin yaptığım kahveni yaptım, Lady'nin yaptığını. Dün Lady de bana bir kombin yaptı arkadaşlar. Sence Lady'nin yaptığı mı kahvenin yaptığı mı? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın. Ay dur. Pardon. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.
Merhaba arkadaşlar. Duman benim kombinimi yapacak. Evet, ben yapacağım. O zaman al telefonu sana veriyorum. <laughs> Bak çok güzel bir şey. Yap. Merak etme, benim kombinimden bile daha güzel olacak. Şimdi üstümüz bu olsun. Gülüyor musun? Yok yok. Altımız bu olsun. Ay süper ya. Çok kolları bu. Ne? Saçma. Tamam. Kulaklık olarak bu. Sen ne yapıyorsun? Kulaklık. Bence kulaklık. Bence dinle. Oo, bunu alayım mı? Bu? Ya olmaz. Elmas biriktiriyorum. Tamam, şimdi hiçbir şey olmaz. Ne böyle bu? <laughs> Bilmiyorum. Ayakkabı olarak bu. Evet. Gözlük olarak bu. Mavi zaten. Yakıştı. Bu mu? Bu. Neyse. Bu kırmızı kalsın. Şükür. Ya başka maske yok mu ya? Bak mesela bu yakışmıştı. <laughs> Ya ne diyorsun? Merak etme ya. Tamam. Suratı da yapalım. Ya dur ya. Suratı elleme. O benim en sevdiğim surat. Özellikle o videolarda. Abi tamam, o zaman saç. Saç bence bu olsun. Tamam. Kaydediyorum. Kaydediyorum ve kaydettim.
Yani bence kötü olmadı değil ya. Arkadaşlar bence Duman'ın yaptığı güzel yani, değil mi? Bence benim harika oldu. Arkadaşlar fikirlerinizi yorumlara yazın ya. Duman'ın yaptığım daha iyi. Yoksa dünkü videoda, yani önceki videoda kahvenin yaptı mı, yoksa kahvenin yaptığından önceki videomda Lady'nin yaptı mı? <laughs> Arkadaşlar fikirlerinizi yazın. Ya ben çok güzel oldu. Çok havalı. Yani. Saçma. Ya dokunma. Aldım telefonu. Yok. Yani. Böyle. Böyle olsa bir de üstüne böyle eldiven, üstüne eldiveni bu olsa. Bence gözlüğü hiç olmasa daha güzel olur. Ya bu ne ya? Of, çok çirkin oldu. Benimkine de. Of tamam. Arkadaşlar size tekrar söylüyorum. <laughs> Bence kahvenin yaptığı daha iyi. Değildi. Arkadaşlar bu Duman'ın yaptığı, bu da kahvenin yaptığı. Sonra Duman mı daha güzel yaptı arkadaşlar, kahve mi? Yorumlara yazın lütfen. Tabii ki bu. Aha, kesin. Yani Duman, kahveninki de güzel olmuş ama güzel. Aha. Ay, biliyor musun ya? Seninki Lady'ninki çok kötü. Öyle mi? Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.